Bugün Yuso Oyun kanalının bir videosundayız. Adalances hatırlıyorsunuz arkadaşlar. Onda Skyblock videosu çektik. Arena'ya da çektim. Bunu da gönderdim. Towny'yi de çektim. Bunu çekeceğim şimdi. Başlayalım. Towny de gerçek hayatta demek. Biz onda daha önce gelişmiştik. Evet, ben daha önce gelişmiştim. Bakalım. Aa, aynen burada bir tane evim var Bakü'de. Bak. Haritadan size göstereyim. Burayı. Bakın. Bir dakika, yakında biri var. Kim bu? Bir dakika. Yakında biri var. Bir dakika. Kim? Baltayı al. Ana. Bir dakika. Evet, bu kim? Allah.
<laughs>
Kim lan bu?
Merhaba arkadaşlar, ben Emre.
Mızrak. Allah belanı. 4, 3, 1,5 kalbim kaldı.
Al yemek.
At. At at at.
<laughs>
Biraz balık tutalım bence ya.
Balık tamam, olta yap.
Sen yap. Ben neden?
Nasıl malzeme? İpin falan var mı?
Çubuğum var. <laughs> İp yok.
İp yoksa olta da yok.
Belki vardır. Diğer sandıklara bak.
Diğer sandık. Ha.
Aşağıdakilerine. Ne vuruyorsun?
Yanlışlıkla.
Yani işte aynen. Tabii şu parayı satmak için, şunu paraya çevirmek için slash kese diyorsunuz ve
İp.
komut engellendi. Savaştasın. Neden? Bir bana vur. Allah aşkına sen de sıkıntı çıkarmayı ya.
<laughs> O biri kim acaba? O biri kim? O biri kim?
Sen Allah aşkına sen.
Biri. Biri. Şimdi bize ip lazım ama ip yok.
Savaş bitsin hadi ya. Heh.
Bozuk ip yok.
Bayağı vardı.
Örümcek avlamamız lazım.
Tehlikeli bir iş o.
Ben keserim.
Paralarını at en iyisi. Ne olur ne olmaz. Kese diyorsunuz. Sat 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 sat. Sat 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 sat. 270 param oldu.
Sence kaç param var? Sence kaç param var?
Yok. Söylemeyeceğim. Tahmin etmek istemiyorum.
Çünkü biliyorsun.
Evet.
Ya. Ben oyundan çıkıp gireceğim Yusuf.
Ah demir.
Hadi namaz.
Demir.
Hadi namaz namaz.
Demir buldum. Gibi demir buldum. Mis gibi. Bir sürü demir buldum. Bir sürü demir buldum. Bir sürü değil, alt tarafı altı tane.
6 tanecik demir. Ana pis.
Yusuf ben geliyorum, bekle.
Tamam.
Shader pack'i açacağım. Çok kötü oluyor oyun.
Ne çok kötü oluyor.
Ha.
Alışmışsın lüksle. Biz burada çok güzel bilgisayarlarla oynuyoruz. Sen Lenovo bilmem kaç oynuyorsun.
Lenovo Lock.
Burada ismini söylüyor. Utanmadan.
Niye utanayım? Benim eski bilgisayarım varken
Burada lav var ama takılmış.
seninki uçuyordu bize göre.
Olamaz mı?
Olamaz.
Olabilir. Bilmiyorum. Ben de madene geldim diye sevinmiştim. Maden de yok ortalıkta. Eksi, ben kaçıncı seviyedim abi? 22. Bu seviyelerde çıkar. Şerit madenciliğe başla.
Ya.
Bakü'de bir yerimiz var. Aa su gel, su var. Hayır, su.
Ne oldu lan?
Arkadaşım bilgisayarından çok güzel sesler çıkıyor.
Yok.
Ha, uy, ha, elmas, elmas diyorum altın. Biraz son zamanlarda bir şans mı geldi bilmiyorum. Altın varmış bir sürü.
Lan,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Allah.
8 tane daha mis gibi. Nasıl ineceğim ben?
Lan ne oluyor?
Su kovam da yok. Hem de kova da yok. Enerji yapardık da kova da yok.
Yapışık tuş.
Şunları eritmek zorundayım tamam. Tahtam. Tahtam da mı yok? Bir gram tahtam mı yok? Hayır, çalışma masam yok. Büyük atacak çıkmak istemiyorum. Hayır. Bir şey var mı senin?
Ya bir saniye ya. Yapışkan tuşlar.
Ben kapattım onu.
Bir hata verdi. Mahmut sonra.
Ben kovan var mı?
Ha?
Kova.
Bekle gidip.
Az zümrüt buldum. Bekle ben de alırım. Bana kovayla şey getirir misin ya?
Hı.
Enerji yapmam gerek.
Ya yeter ha. Dın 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 dın.
Ah, enerjiye gerek yok. Neyse geldim. Neyse şu zümrütü alayım. Bam. Bir tane. Dırırın. O lapisleri al.
Ben aldım. Bakırlara gerek var mı ya? Hiç gerek. Tam buralarda kız. Ah, demir mi?
Ya.
Ya demir var. Demiri demirle kasıyorum. Yani karşım bilgisayardan şey yok.
Allah. Ya yeter ama ayar. Ayarlar.
Ayarları kırıldı. Çocuğun ayarları kırıldı. Hayalleri değil, ayarları kırıldı.
Yapışkan düştü. Ha? Kapı.
Oldu mu?
Hı.
Aha zümrüt.
Oldu.
Yanından da kızıltaş.
Yaptım. Hele şükür.
Zümrüt al.
Neredesin sen ya?
Ben madendeyim. Şu kızıltaşları kır.
Demir var burada bir sürü.
Sen alırsın onları.
Maşallah. Yani cidden maşallah. Bu ne? Yusuf gelmen lazım.
Ne oldu?
Bir tık fazla demir.
Sen hangi kazmayı kullanıyorsun?
Demir. Demir kazmak mı?
Bende şeyli var da. Ha, bekle oraya geliyorum.
Daha var. Daha bir sürü var.
Bekle bende şeyli var. Bende verimlilik 4 olan var. Bekle.
Ha. Daha fazla verdi mi?
Kaç tane verdi? 16 tane demirim var oldu. Nasıl oldu bu?
Oha.
Nasıl oldu? 250 param var.
Zengin. Bir şey diyeceğim. 12 lira daha kazanırsak nedir? Yok. Nasıl?
12 lira daha kazanırsak ne?
Ha yok, 600 liraymış.
Nedir setin hepsi mi?
Yok. Bir parçası 600 lira falan. Ne yapayım?
600 lira ne yapacak ki?
Bir saniye.
Bakalım süremiz bitti mi? Süremize 2 dakika kalmış arkadaşlar. 2 dakika sonra kapatacağız. Size ben en iyisi yukarı çıkayım. Yukarı çıkayım şey olarak yukarı çıkayım şey yapalım sonra.
Bir şey diyeceğim. Senin kaç liran vardı?
250.
5 lira daha kazanırsak manyak bir tane yay alabiliyoruz.
Ya ölürsek falan filan diye dert olur.
Ha?
Dert falan olur arkadaşlar. Yukarı çıkayım. Yukarı çıkayım sonra Yukarı çıkacağım. Aa, demir var bir sürü burada. Ve birazdan videoyu bitireceğiz. Şimdi kazma kırıldı. Budget.
Ben demirleri kazayım.
Nasıl ne? O. Gel.
Neredesin demirler?
Yukarı çıkmaya çalışıyorum da.
Al işte harita. Harita harita. Ya. Harita açık mı sende?
Ne?
Harita.
Evet.
Aha demirleri aldım.
Ben yukarı doğru çıkıyorum. Ha, verimlilik aslında şey değil. Farklı bir şey değil. Verimlilik aslında o bloğu daha hızlı kırmanı sağlıyor.
Daha hızlı.
Yani çoğu kişi ganimet yani şeyle servetle şeyin aynı olduğunu düşünüyor ama hayır. Ben aynı yere gelmişim.
Çoğu kişi karıştırıyor aslında. Neredesin sen?
Aynen. Yukarı çıkmaya çalışıyorum.
Kayboldu o. Hadi.
Ah, demir. Yukarıda bayağı demir var. Uy. Biz böyle arada bir madene insek güzel olur.
Hani kaç dakika kalmış bak. Kapatalım.
Bakayım. Yani 10 dakika 32 saniye olmuş. Ben hemen yukarı çıkıp videoyu bitirelim.
Hani. De sen neredesin?
Sen neredesin? Aha, gittiğim her yerde bekle, yukarı çık. Bunu sen kır, ben yukarı doğru gidiyorum.
Hadi gidelim. Kazman mı kırıldı?
Evet, bir tane daha var.
<laughs> Bir tane daha vardı, sorun yok. <laughs> Bana zenginliği, bana zengin.
Ha!
Ne oldu?
Oha! Son anda kumdan kurtuldum. Ne yapıyorsun? Ben çıktım.
Gidiyorum.
Sen git sonra tepe atıyorum. Budget hazır tut. Arkadaşlar şimdi kapatacağım. Kapanışını yapacağım. Arkadaşlar Allah ne vuruyorsun?
Cuma şakası.
Bugün cuma da.
Biz karşı adaya geçmişiz. Aferin.
Güzel.
Yürü uç uç uç.
Karşı adada mıyız? Evet.
Nasıl becerdim böyle bir şey yapmayı cidden? Anlamıyorum seni.
Aa, kaktüs.
Hadi lan hadi hadi.
Geliyorum ve görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz. Görüşürüz. Hadi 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 hadi.
Bye bye.